Herkese selam, ben Mervan. Bugün bedwars oynuyoruz. Yanımdaki adamı hızlıca bir kırmak istiyorum ki bana gelmiştir diye düşünüyorum da bilmiyorum daha. Arkadaşlar bu arada Bedwars'ı bıraktığımı düşünenler olmuş. Birkaç gündür Bedwars videosu gelmediği için. Arkadaşlar Minecraft'ı gördük diye Bedwars'ı satmadık yani. Minecraft'ı da biliyorduk, Bedwars'ı da biliyorduk. İkisini de hala oynuyorum. Bedwars'ı uzun zamandır oynamıyorum şimdi. Yalan da olmasın. Video dışlarında da oynamıyordum Bedwars'ı. Tek tük Sado'yla giriyorduk. Bir iki kez. Onun dışında girmiyordum. He, zaten yatağa çıkmış salan. Gelsene kanki. Hadi gelsene bir ben senin boyunun ölçüsünü alayım. Bak bence gidecek bana. Aynen bana gidiyor. Yapma. Yapma onu. Yapma onu. Arkadaşlar Turkuaz bizi kırdı gitti. Sonra daha nereye gitti bilmiyorum ama. Şey bize geldi, bu bize geldi. Artık bu lavuk kimse turuncuymuş. Buraya blok koyamıyorum lan. Koyabiliyorum ama. Salak, tamam, sıkıntı yok, düştü. Öldürdük. Nice. Arkadaşlar şu salağı öldürdüm. Bu yine bana geldi. Beni bir rahat bırakmayacak galiba bu. Dur şimdi kafasına uçacağım ben bunu. Arkadaşlar hemen ikinci bir maça geçtim. Hatta bu şeyin üstüne işte Bedwars'ı bıraktın mı falan makarasının üstüne şey de yapayım. Videonun başlığını şey yapayım. Bedwars'ı bırakıyor muyum yapayım. Öyle de bir dikkat çeken bir şey yapayım. Bak hızlıca şimdi o adamı kıracağım. İzleyin. Özel taktikleri. Yükseliyor. Ya yükselme be kanki. Yükselme be. Bir kere de yükselmeyin be. Aa! Geldi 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 geldi. Aa! Tamam sen bir öl. Buna güzel bir rekt attık. Gidip onun yatağını kıralım. Tilt etti beni çünkü. Ben oradan yetişmez zannettim ya. Yumrukla tek hitle direkt gönderirim dedim de olmadı. Neyse sıkıntı yok, olur öyle şeyler. Salak, salak, salak. Şu salağın yatağını kıralım da. Yüksel, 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 yüksel. Marketten bir şey almasına izin vermeyeyim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Yapma, yapma, yapma. Bir anda döndüm, olmadı. Arkadaşlar siz de bir anda bu videoya bir like atarsanız sevinirim. Bu arada kanalın ya reklamı da yapmadık şimdi. Reklam yapmazsak olmaz ki. Her videoda bana reklam tekrar ettirtiyorsunuz ya. Olmaz ya. Yani ben tekrar etmeyeyim, siz abone olun ya arkadaşlar. Yani Valis'in dediği gibi her like 1,5 TL olmuş ama biz para kazanamıyoruz siz like atmadığınız için. Olmuyor yani öyle. Hemen bir keselim şu lavuğu. Düş lan aşağı. Düş lan aşağı. Aha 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 aha. Aa, rek dedik, rek dedik. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Aa, tut, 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 tut.
Sen öldün ki. Senin kurtuluş şansın yok. Bunu bil. Bak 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 bak. Habire bir şeyler alıyor. Sonra gelip beni öldürüyor. Oğlum bir kere de normal gel lan.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Adam yine geldi buraya bak. Oğlum bir git lan. Vallahi bir bırak artık beni ya. Sonra? Sonra kanki. Ben buradan bir gapple alayım. O lavuğa karşı. Bak geldi. Yine geldi. Duvara. Heh. İt oğlu it ya. Yatağımızı kırdı. 2 saattir bırakmıyor, bir oyun oynayalım ya. Arkadaşlar o adam da bizim yatağımızı kırdı. Ben şimdi adam arıyorum da hiç kimse yok ortalıkta. Buradan bir tak uçalım. Hatta diamond varsa diamond alalım. 2-3'e basalım artık ya. Sabahtan beri adam topluyor topluyor bizi mahvetti. Arkadaşlar bu nasıl maç ya? Bak Turkuaz var şu an. Turkuaz'ın yatağını kırayım. Hatta öldürelim direkt şunu. Kanki. Kanki oha!
Amına koyacağım ya.